Deniz anası grubuna ait olan Turritopsis dohrnii, bilim adamları tarafından ölümsüz canlı olarak adlandırılır. Bunun nedeni ise canlının ölüme yaklaşacağını hissettiğinde tüm hücre yapısını yenilemesi, yani bir nevi yeniden doğmasıdır. Bir diğer deyişle doksan yaşındaki bir adamın ölmek üzereyken kendisini yirmi yaşına döndürmesi olayıdır. Bu olay biyolojik olarak şöyle gerçekleşmektedir. Polip evresindeki deniz anası medusa evresine geçer. Burada yaşlılığını yaşar ve ölmesi gerekirken tekrardan genç olduğu polip evresine geri döner. Bu şekilde her yaşlandığında kendisini yenileme fırsatı bulur. Turritopsis dohrnii açık denizlerde ve okyanuslarda bulunur. Jelatinimsi bir vücut yapısına sahiptir ve deniz anası grubuna aittir. Bilim adamlarına göre Turritopsis dohrnii biyolojik olarak ölümsüzdür. Yani fiziki bir etken olmadığı sürece bu canlılar sürekli kendini yenileyeceklerdir. Fakat bu yenilenmenin sınırı tabii ki bilinememektedir. Turritopsis dohrnii genellikle nearly immortal, yani neredeyse ölümsüz olarak tanımlanır. Çünkü kimse bu canlının fıtri ölümünün sınırlarını bilmemektedir. Bu yenilenme döngüsü bir gün son bulabilir, tıpkı güneşte olduğu gibi. Turritopsis dohrnii İslami birçok tartışmaya konu olmuştur. Çünkü Turritopsis dohrnii'nin ölümsüzlüğü Kuranı Kerim'deki her nefis ölümü tadacaktır ayetiyle ters düşmektedir. Turritopsis dohrnii'nin ölümsüzlüğü hakkında İslami çevrelerden gelen savunmalar şunlardır. bir. Güneş de bünyesinde hidrojenlerin birleşmesinden oluşan ve helyuma dönüşmesiyle sonuçlanan bir füzyon tepkimesi geçirir ve açığa çıkardığı enerjinin yüzde doksan dokuzu buradan kaynaklanır. Her saniye güneşin merkezinde yüzlerce hidrojen helyuma dönüşür ve bu tepkime böylece devam eder. Fakat gökbilimciler açıklamışlardır ki güneşin de belli bir ömrü vardır. Güneş diğer yıldızlar gibi gittikçe büyüyecek ve en sonunda kırmızı dev halini alacaktır. Güneşin uzun ömürlü olması ölümsüz olduğu anlamına gelmez. Şu anda Turritopsis dohrnii'nin de ölümsüzlüğünün sınırı bilinmemektedir. iki. Turritopsis dohrnii başka canlılar tarafından öldürüldüğünde veya nesli bir şekilde tükendiğinde ölümü tatmış olacaktır. üç. Eğer ki başka canlılar tarafından öldürülememiş ise kıyamet gününde mutlaka ölümü tadacaktır.